So Shine Detailing'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Alfa Romeo Mito. Biraz yorgun bir halde vlog şeklinde öncesi sonrası uygulama detayları vesaire elimden gelince sizlerle paylaşmak istiyorum. Keyifli iş yaptığım için e, umarım beğenirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Jantlar boya ve C N C işlemi için e, bırakıldı. Ondan dolayı stepneleri taktık. Şimdi krikoyla kaldırıp alın bas temizliğini yapacağız.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time.
Maalesef ki her yer boya tozu. Görmüş olduğunuz üzere yüzeyde oldukça fazla boya tozu var. Bunları gidermek için kil işlemi yapacağız. Kil kaymıyor bile. Şu an yüzey tertemiz hale geldi. Herhangi bir boya tozu vesaire yok.
Oturup oturup girdim böyle. Açtım kameramı. Tamam, buradan geçiyorum. İçeri oturdum.
Dedim ki herhalde telefon rengi çok güzelmiş. Rengi çok güzelmiş. Önden geçmesen çok iyi olur.
Aa, unuttum biliyor musun? Gerçekten unuttum valla.
Yemin ediyorum. Şahit olsun ki kocaman bir
Buraları atsana. Buralar...
Kil ve alkolle yüzey temizliğinden sonraki son durum bu halde. Oldukça kötü durumda. Zor saatler bizim için başlıyor.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pockets, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Sola, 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 sola. Sola, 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 sola.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side.
Panel geneli yetmiş iki yetmiş beş mikron arası geliyor. Onun için çok fazla bir seçeneğimiz yok boya düzeltme konusunda. Elimizden gelince toplayacağız.
Sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high.
Maalesef ki bu bölgelere yapabileceğimiz pek bir şey yok. Yani boya kalınlığı zaten az olduğu için buraları birazcık daha toplayıp boya parlaklığını yükseltip maalesef ki böyle bırakmak zorundayız.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high.
Maalesef ki bu panelde de birazcık durum vahim. E, yetmiş mikron civarında geliyor. Maksimum doksan mikron ölçtü bu bölgede. Onun için çok fazla aşındırma şansımız yok. Herhangi bir şekilde bir yerden açılma olabiliyor. Bundan kaynaklı olarak ara kat bir pastayla yine aynı şekilde birazcık toplayacağız. Diğer paneller gibi kusursuz hale getiremiyoruz. Yüzeyi kusursuz hale getirmektense birazcık çizikli bırakıp parlatacağız. Evet arkadaşlar, paneli genel olarak topladım. Ee, bu bölgede görmüş olduğunuz R D S'ler e, maalesef ki hani bu vernik kalınlığı bile yetiyor olsa düzeltilemeyecek halde. Astar görünüyor ekseriyet bölgelerinde. Dediğim üzere hani, e, çok fazla aşındıracak bir payımız yoktu. Mesela bu bölgedeki derin çizik de aynı şekilde yünped'de giriliyorsa, e, düzelebilecek haldeyken maalesef ki vernik kalınlığı ince olduğu için, düşük olduğu için ancak bu kadar düzeltilebiliyor. Genel itibariyle bakıldığı zaman harika kondisyona geldi. Polisaj işlemleri bitti. E, yüzey temizliği yapıldı. Solvent alkol bazlı temizleyicilerle. Şimdi sıra seramik kaplamaya. Seramik kaplama olarak da uzun vadeli koruma sağlaması için Hikari Pro yapacağım arabayı.